Nüfusun arttığı ilçelerimizin zannedersem başında geliyor. Başında geliyor. Bu da Sancaktepe adına önemli bir durum. Tabii bu durumu hep birlikte değerlendirmemiz lazım. Yani ilçemiz büyürken ilçemizin demografik yapısının korunması, buradaki kültürel yapıların korunması, burada insanlarımızın, esnafımızın, vatandaşımızın ne ihtiyacı varsa o ihtiyaçları giderecek adımları da hep birlikte atmamız gerekiyor. Bu manada tabii mülkiyet sorunu vardı Sancaktepe'nin ki geldiğimiz günden itibaren beş yıllık bakanlık sürecinde hem Şeyma Başkanıma hem önceki belediye başkanımıza Sancaktepe adına, Sancaktepe'nin ihtiyaçları adına e, bu çalışmaları hep birlikte yaptık ve mülkiyet sorununa ilişkin de çok önemli adımlar attık. Millet bahçesi ihtiyacı vardı ve Sancaktepe'de iki tane millet bahçesi için birinin yapımına başladık. Diğeriyle ilgili de çalışmalar herhalde son aşamaya geldi ve inşallah o millet bahçemizi de, ikinci millet bahçemizi de Sancaktepe'mize kazandırıyor olacağız. Tabii değerli arkadaşlar, biz asrın felaketini yaşadığımız bu günlerde bir taraftan üzgünüz on bir ilimiz için, on bir ilimizde yaşayan vatandaşlarımız için ve evet burada şu an on dört Mayıs'ta bir seçim sürecine girdik. on dört Mayıs'ta hep birlikte sandığa gideceğiz ve inşallah tüm Türkiye olarak çok önemli bir demokrasi bayramını hep birlikte yaşayacağız. Biz buradayız ama aklımız, fikrimiz, emin olun gönlümüz deprem bölgesinde. Deprem bölgesindeki kardeşlerimizle beraberiz ve onlar için, on bir ilimiz için yapılması gerekenleri de, oradaki illerimiz için ihtiyaçları da an ve an takip ediyoruz ve gidermek için de önemli bir iradeyi Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ortaya koyuyoruz. Çünkü gerçekten on bir ilimizin yeniden ayağa kalkması lazım. Demografik yapısıyla, oradaki kültürel yapılarıyla, her ilin birbirinden farklı özellikleri var. Örneğin Hatay'da Asi Nehri'nin kenarında, Ulu Cami'nin eteklerinde, orada milli mücadele karargahımızın hemen dibinde büyük yıkımlar yaşandı. Ve o yıkımlara baktığınızda işte Antakya merkez olmak üzere Hatay'ımızın birçok ilçesi bu yıkımdan etkilendi. Kahramanmaraş'a gittiğinizde Kahramanmaraş milli mücadelemizin şehri Maraş'ımızda yedi adam, yedi güzel adamın şehri Maraş'ımızda yine büyük bir yıkım var. Ve işte oradaki kültürel yapı, oradaki tüm akrabalarıyla, eşleriyle, dostlarıyla anılarını kaybetmiş kardeşlerimiz var. Enkazların altında kalmış toplam on bir ilinde elli bin dört yüz kardeşimiz var. Vefat ettiler ve yakınlarını kaybeden birçok kardeşimiz de şu an o on bir ilin ayağa kalkması için bizi bekliyor. Sizi bekliyor, seksen beş milyonu bekliyor. Dolayısıyla bizim Hatay'da, Adıyaman'da, Kahramanmaraş'ta, Malatya'da tüm kültürel değerleriyle inşa edeceğimiz, etmemiz gereken, daha önceki depremlerde, afetlerde olduğu gibi, Elazığ'da, Malatya'da olduğu gibi, İzmir'de yaşadığımız depremde olduğu gibi biz yine vatandaşlarımıza sözümüzü tutacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde inşallah afet konutlarını ki inşallah yarın Şanlıurfa'da yüz bininci depremin üzerinden yetmiş gün geçti. yüz bininci konutumuzun sözleşmesini imzalıyoruz. Temellerini atıyoruz ve onlara söz verdiğimiz gibi ilk etapta Mayıs ayı sonuna kadar üç yüz on dokuz bin konutu, ardından altı yüz elli bin konutun yapımını on bir ilimizde eş zamanlı yürütüyoruz. Bu arkadaşlar bu söylemek kolay. Bir cümlede söylüyorsunuz ama yapmak o kadar kolay değil. Gideceksiniz, arazileri bulacaksınız, tespit edeceksiniz, en sağlam zemine, en doğru zemine yerleşeceksiniz, proje çizeceksiniz, projenin ihalesini yapacaksınız, işe başlayacaksınız, temelin kazısıydı, efendim demiriydi, betonuydu derken bu süreci hazır hale getireceksiniz. İşte bu Türkiye'nin gücüdür. Bu milletimizin gücüdür. Bu Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın iradesidir, liderlik vizyonudur. İnşallah biz bu anlayışla deprem bölgesine sözlerimizi tutacağız ve ardından da İstanbul'un dönüşümü adına, İstanbul'un dirençli hale getirilmesi adına bir buçuk milyon konutun dönüşümüne başlayacağız. İnşallah ayın yirmi birinde Cumhurbaşkanımız bayramın birinci gününde tüm İstanbullu kardeşlerimize, tüm Türkiye'ye müjdesini verecek. Ve dönüşümdeki kararlılığımızı daha da arttıracak adımlarımızı tüm İstanbullu kardeşlerimizle birlikte ortaya koyacağız ve bir buçuk milyon konutun dönüşümüne inşallah başlangıç yapmış olacağız. Ve hem afet bölgesini hem İstanbul'umuzu dirençli hale getirecek adımlarımızı atacağız. Çünkü buna mecburuz. İşte siz iş insanlarısınız. Yani bugün baktığınızda İstanbul'umuz milli gelirimizin, vergi gelirlerimizin yüzde elliye yakınını İstanbul'dan alıyoruz. İstanbullu işte iş adamlarımız, sanayicilerimiz üretiyorlar ve milli gelirin yüzde ellisini oluşturuyorlar. Vergi gelirlerimizin yüzde ellisini oluşturuyorlar. Ve istihdama baktığınızda, nüfusa baktığınızda İstanbul bizim Milli güvenlik meselemiz, egemenlik meselemiz, istikbal meselemiz, istiklal meselemiz. Dolayısıyla bu anlayışla İstanbul'a bakmak zorundayız. İstanbul'da eser üretmek zorundayız. İstanbul'umuzu bir an önce dönüştürmek durumundayız ve inşallah hep birlikte çalışacağız, üreteceğiz. Tabii biz yirmi bir yıllık süreçte değerli arkadaşlar çok zorlu günlerden geçtik. Yani e, belki anlatılsa hani roman olur derler ya, gerçekten roman olur. Biz iki bin ikide bu partiyle Sayın Cumhurbaşkanımıza yola çıktığımızda iki bin ikide dedik ki vatandaşlarımıza sosyal konutlar üretelim. Her alt gelir grubumuz ev alana kadar da bu sosyal konut işini, projesini yürütelim istedik ve bu anlayışla bugüne kadar çalışıyoruz. Ne yaptık bu süreçte? Okullarımızı yaptık, üniversitelerimizi yaptık, konutlarımızı, sosyal konutlarımızı ki bir milyon iki yüz bin sosyal konuta ulaştık. Bu baktığınızda dünyada birçok ülkenin başaramayacağı bir iş ve işte şehir hastanelerimiz, insansız hava araçlarımızla, tanklarımızla, helikopterlerimizle inşallah şimdi e, insansız savaş uçağımızla, yeni nesil savaş uçağımızla, TOGG'umuzla, sosyal konutlarımızla, millet bahçelerimizle milletimize yeni bir yüzyılı inşallah hep birlikte hayal edeceğiz ve milletimizle birlikte nasıl afet anlarında, nasıl zor zamanlarda bir beraber olduysak aynı anlayışla Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu çalışmaları yapacağız. Evet, AK Parti'mizde yirmi bir yıldır çok çok önemli bir süreç yürüttük ve nice sıkıntıları da işte milletimizle beraber aştık. iki bin yedide biz bu cefakar milletimizin tırnaklarıyla kurmuş olduğumuz AK Parti'mizi onlar kapatmaya çalışırken biz iki bin yedi yılında iki yüz elli bininci konutumuzun anahtarlarını vatandaşlarımıza teslim ediyorduk. Sokakların yağmalandığı iki bin on dört yılı hatırlayın ve o eylemlerde biz yine durmadık. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde çalışmaya devam ettik ve dört yüz elli bininci konutun anahtarlarını onlar sokakları yağmalarken biz vatandaşımıza teslim ediyorduk. on beş Temmuz oldu. on beş Temmuz hain darbe girişiminde biz Cumhur İttifakımızla, Türk vatandaşlarımızla birlikte demokrasi mücadelesi verirken, onlar sokakları yağmalarken, hain terör örgütleri şehirlerimizi bombalarken biz yine köprülerimizi, yollarımızı, hastanelerimizi, milletimize verdiğimiz sözleri tutuyorduk. Gelelim iki bin yirmi bire. Milletin hayrına tek bir adımı olmayanlar ve işte yabancı büyükelçilerden sufle alarak ülkemize bir istikamet çizmeye çalışanlar, bize yol göstermeye çalışanlar bu mücadeleleri verirken biz de bir milyonuncu konutumuzu Ankara'da, Sincan'da büyük bir coşkuyla vatandaşlarımıza teslim ediyorduk. İnşallah İstanbul'umuzun işte bugün gittik orada şantiyemizi inceledik. Finans merkezi haline gelmesi için de mücadelemizi yapıyoruz ki bu mücadele çok çok önemli. Biz bu mücadeleyi sizlerle birlikte yapacağız ve İstanbul'un finans merkezi olması adına adımlarımızı işte iki bin on üç on dört yılında başlattığımız projede sona geldik. Elazığ'da, Malatya'da afet oldu. Biz vatandaşımızın yanındaydık ve onlara söz verdik. beş yüz tane tüm Türkiye'de seksen bir ilimize seksen bir milyon metrekare millet bahçesi yapacağız dedik ve millet bahçelerinde tek tek yaptık, vatandaşlarımıza teslim ettik. iki bin yirmi üçe geldiğimizde yine Kılıçdaroğlu milletimizi, iş insanlarımızı, iş adamlarımızı tehdit ederken biz iki bin yirmi üç yılında on bir ilimizde afetzede kardeşlerimizin yanındaydık ve yetmişinci günde yüz bin konutu başlatmanın heyecanını, mutluluğunu yaşadık. Biz hep eser ürettik. Hep, hep eser ürettik, eserden yana olduk. Hiçbir zaman sözümüzü yükseltmedik, kimseyi tehdit etmedik. seksen beş milyonu kucakladık ve aynı anlayışla inşallah on dört Mayıs'ta da Cumhur İttifakımızı, Sayın Cumhurbaşkanımızı, İstanbullu kardeşlerim, Sancaktepe'nin iş insanları, Sancaktepe'li kardeşlerim ve koroyla destekleyecek ve yeniden Türkiye Yüzyılı'nın başkanı yapacaktır. Buna mecburuz çünkü, çünkü istikrar ve güvenden yana on dört seçimdir milletimiz oy kullandılar. on dört seçimdir bizi desteklediler ve her zorlu şartta bizim yanımızdaydılar. Biz de onlar için bu mücadeleyi verdik. Allah'ın izniyle inşallah milletimizin destekleriyle, dualarıyla vermeye devam edeceğiz. Çok kritik bir sürece gidiyoruz ki inşallah bu süreçte hep birlikte Türkiye Yüzyılı için doğru adımları atmamız lazım ki en doğru zamanın, en doğru insanın da Recep Tayyip Erdoğan olduğunu hem ülkemiz aslında hem dünya bunu net bir şekilde biliyor kıymetli kardeşlerim. Biz istiyoruz ki hepimizin, herkesin huzur içerisinde yaşadığı bir İstanbul hayal edin. Dirençli konutlarıyla, dirençli iş yerleriyle, esnafıyla, üreten şehriyle, ekonominin, finansın başkenti, Medeniyetimizin başkenti İstanbul'umuzu daha da güçlü hale getirecek, yeşilini arttıracağımız, mavisini koruyacağımız, mavisini güzelleştireceğimiz bir İstanbul hayal ediyoruz ki gençlerimizin bu noktada huzur içerisinde geleceğe baktığı. Bize diyorlar ki seçim kaygınız var mı? Bizim hiçbir zaman bir seçim kaygımız olmadı. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tek kaygımız neydi biliyor musun? Çocuklarımıza iyi bir gelecek sunabilme kaygısı. Hep bu kaygıyla çalıştık, bu kaygıyla hayal kurduk ve bu hayalleri de bir bir gerçeğe dönüştürdük. Hamdolsun milletimize her seçim meydanında, her seçim bölgesinde ne söylediysek en az o sözlerimizi yerine getirdik ve yerine getirmeye devam ediyoruz. Allah bizi sizlere, milletimize mahcup etmesin. Sayın Cumhurbaşkanımıza mahcup etmesin. İnşallah aynı anlayışla biz on beş Mayıs sabahı kaldığı yerden çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ve buradaki her bir iş insanımızdan da bu noktada her türlü desteği bekliyoruz. Buna yürekten inanıyoruz. Bu samimiyetle size konuşuyorum. Çünkü sizler bizim her zaman yanımızda oldunuz. Bizi hep desteklediniz. Birlikte biz varız. Hiçbir zaman biz bir pencereden bakmadık. Kendi penceremizden bakmadık. Biz hepimiz bir bütünüz dedik. seksen beş milyon tek aile izledik ve kimseyi bu noktada ayrıştırmadık, ötekileştirmedik ve her vatandaşımıza aynı şartlarda hizmeti götürmeye gayret gösterdik. İnşallah on dört Mayıs'ta da İstanbul'umuz, Sancaktepe'miz burada Cumhurbaşkanımıza en yüksek oyla destek verecektir. Biz buna yürekten inanıyoruz. İş adamlarımıza inanıyoruz. İş kadınlarımıza inanıyoruz. Sancaktepe'ye inanıyoruz ve burada bu saatte burada olduğunuz için, bizlerle yol yürüdüğünüz için, bize destek olduğunuz, bizi bağrınıza bastığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Eyvallah. Alalım. Alalım.